Bizi mesela bu seçim sürecinde en fazla etkileyen ve üzen bana göre Sayın eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Bey'in davranışları beni çok üzdü mesela. Çok rencide oldum. Yani tahmin etmiyorum. Sayın Genel Başkan da buna çok üzüldü. Yani beni şaşırttı ifadesi kullanmıştı.
Beyan etti onu.
Ben de gerçekten seçim arifesinde böyle evveli gün bahçede çalışırken sen de görmüşsün o.
Ha, onu soracağım ben özellikle orada bir de <laughs> ayrı kodları meselesini neyi kastettiğinizi soracağım.
Evet, yani tırmıkla temizliyorum. Ayrık otları çok zor temizleniyor. Ama karşınıza çıktı kötü tabii.
Bir de köklü oluyorlar tabii.
Yani ektiğiniz sebze, meyveye de çok zarar veriyor yani.
Zarar da veriyor.
Domatese de, salatalığa da, bibere de. Siyasette de böyledir bu. Bazı ayrık otları vardır.
Partiye zarar veriyor.
Tam seçim arifesinde partinin aleyhinde çalışırlar. Partiye oy verdirtmemeye, partiye oy verecek insanları sandığa göndermemek gibi eğilimler gösterirler. Ne yazık ki partimizin içinde gene böyle sadece tekrar aday gösterilmediği için kendini haklı gören, yani 3 dönem belediye başkanlığı yapmış, 2 dönem ilçede belediye başkanlığı yapmışsınız, 5-5-10 yıl. 5 yılda Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmışsınız. Geriye dönüp baktığımda bir gün bile bir il yöneticiliğiniz, ilçe yöneticiliğiniz, örgüte verdiğiniz mesai yok. Yani emek ve alın teri ise eğer, bu birilerinin hakkıydıysa, liyakatse sizin hakkınız değildi. Ama size bu verilmesine rağmen biz çıktık sokak sokak gezdik Seferihisar'da, sanayi sitelerinde, şurada burada size oy istedik. Sizi belediye başkanı olarak başımıza tac ettik. Ama siz gösterilmeyince sanki bu bir mirasmış gibi, sizin doğal hakkınızmış gibi bir başkası gösterilince kendi kentinizde çalışmak yerine bir başka kente çalışmaya gittiniz. Ve hiç İzmir sokaklarında 5 yıl görev yapan bir belediye başkanını İzmir halkı görmedi.